Çarpanlar dediğimiz zaman aklımıza bir diğer ismi bölen gelecek. Yani bu ikisi birlikte anılıyor. Çarpanlar eşittir bölenler demek. Bölenleri nasıl buluyoruz? Bölünebilme kurallarını aklımıza getireceğiz hemen. Bölünebilme kurallarından 2, 3, 5, 6, 9 ve 10'u tekrar ettik mi? Tekrar ettiysek başlıyoruz şimdi. Çarpanlara baktığımız zaman 6'nın çarpanlarını yani bölenlerini bulmak istiyorum. Hemen ne yapıyoruz? Sırayla gidiyoruz. Birden başlıyoruz. 6 hangi iki sayının çarpımından oluşur? 1 çarpı 6. Evet. Sonra diğer sayıya geçiyorum. Sırayla gideceğiz. 2'ye bölünebiliyor mu 6? Evet, 2'ye bölünebiliyor. Çünkü 6 bir çift sayıydı. 2'ye bölünebilme kuralı neydi? Çift sayı olması. Yani birler basamağının 0, 2, 4, 6, 8 rakamlarından oluşması gerekiyor. 2'ye de bölünüyor. 2 ile kaçı çarparsam 6 eder? 3'ü çarparsam. O zaman benim bu sayının çarpanlarını ne diyeceğiz biz? 1, 6, 2, 3, 6'nın çarpanlarıdır diyeceğiz. Şimdi 12'yi inceleyelim. 12 sayısını oluşturan çarpanlarım kimler? Yani 12 bölebilen sayılardan bahsediyorum. 12 dediğimiz zaman ilk aklımıza 1 çarpı 12 gelecek. Şimdi 1 çarpı 12'den sonra bir sonraki sayı 2'ye geçeceğiz. 2'ye bölünebilme kuralımız hemen aklımıza gelmesi gerekiyor. 2'ye bölünebilme kuralı neydi? Bir sayının birler basamağının çift rakam olması. 0, 2, 4, 6, 8. Çift mi? Evet. 12 bir çift sayıdır. Çünkü birler basamağı 2. 2'ye bölünebilir mi? Evet. 2 ile hangi sayıyı çarparsam 12 eder? 6'yı. Bunların hepsini çarpınca 12 bulmamız gerekir. Aynı şekilde bir sonraki kim? 3'e soruyorum. 3'e bölünebilme kuralı neydi? Sayının rakamlarını topluyorum. 1 ile 2'yi topladım kaç? 3. 3'ün katı mı? Evet. O zaman 3'e de bölünebiliyor. 3 çarpı 4'ten kaç geliyor? 12 geliyor. Sonra 4 çarpı 3 oluyor ya. Bir daha aynı sayıyı tekrardan yazmamıza gerek yok. O yüzden kaç tane çarpanım var diyorum? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 çarpanım var. Yani bölenim. 32'ye baktığımız zaman 32 ilk başta 1 çarpı 32 yazıyoruz. Sonra 2'ye geçiyoruz. 2'ye bölünebiliyor mu? Evet, bölünebiliyor çünkü çift bir sayı. 3'e bölünebiliyor mu? Rakamlarını toplayın çünkü 2 bittikten sonra 3'e geçiyorum. 5 rakamlarını toplayın, sayının rakamları toplamı. 5 3'ün katı mı? Hayır değil, o zaman 3'e bölünmüyor. 4'e bölünebiliyor mu? Evet, 4'e bölünebilme kuralı son iki basamağı 4'ün katı olacaktı. Bu zaten iki basamaklı bir sayı. 32 4'ün katı kaç katı? 8 katı hatta. 4 çarpı 8'den kaç gelecek? 32. 2 çarpı 16'dan 32. 1 çarpı 32'den 32 geldi. Kaç tane çarpanım var? Yani bölenim 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çarpanım vardır diyoruz. Şimdi burada önemli olan Bir diğer nokta da şu. Dikkat ettiyseniz sayının kendisi var ve kendisinden küçük sayılar var. O zaman çarpanlar ve bölenlerde soru sorulduğu zaman eğer 6'dan büyük bir sayı veriyorsa direkt eleyin. Çünkü bölen dediğimizde sayının kendisi ve kendisinden küçük olan sayılar aklımıza gelecek. Mesela buraya bakın. 12 var, evet. 12'den büyük bir sayı var mı? Yok. 12, 1, 2, 6, 3 ve 4. 32'de de öyle. 32 en büyükleri, sonra 1, 2, 16, 4 ve 8. 32'den küçük sayılar var. 32 ve 32'den küçük sayıları bölenlerin içerisine dahil ediyoruz. Katlara geldiğimiz zaman aklımıza çarpım tablosu gelsin. Çarpım tablosu deyince işte 6 çarpı 1 6, 6 çarpı 2 12, 6 çarpı 3 18. Hani çarpım tablosunu ezberlerken hep bir katı, iki katı, üç katı. Bu da aynı. Aslında bir apartman gibi düşünün. Yani kat çıkıyoruz. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat hep yükseliyoruz. 6 ile başladık. 12, 18, 24. Ama bölende ne yapıyorduk? Bir apartmanın dairelerini düşünün. Parça parça. Parça parça matematikte ne ifade ederdi? Bölmeyi ifade ederdi. Kendisi ve kendisinden küçük sayılar. Burada ise kendisi ve kendisinden büyük olan sayılar. 12'ye bakalım. 12'nin bir katı, 12'nin iki katı, 12'nin üç katı. Bakın 12'den başlıyor. 12 ve 12'den büyük sayılar. 6'dan başlıyor. 6 ve 6'dan büyük sayılar. Tabii bunlar sonsuza gider. O yüzden sorularda size bir sınır getirir. İşte 100'den küçük katları, işte 50'den küçük katları diye söylemesi gerekiyor. Bu şekilde yapacağız. Çarpanlar ve katlar konusuyla ilgili de aynı şekilde sorularımızı çözeceğiz. Kolay gelsin.